Ya Ehl-i Süveydi, bizler burada maalesef geçinemiyoruz sesimizi yükseltmek için haftalardır yürüttüğümüz Geçinemiyoruz kampanyasını Serin Yolda, Antakya'da, Defne'de yaptığımız gibi burada da Samandağ halkına duyurmak için toplandık. Geçinemiyoruz kardeşler, geçinemiyoruz. Daha ötesi yok. Çocuklarımız, akrabalarımız Suudi Arabistan çöllerinde ömrünü tüketiyor. Pandemide onlara reva görülen ölümden başka bir şey değil. Kim Arabistan çöllerinde bu pandemi koşullarında ölümü göze alarak orada kalabilir? Burada ekmek bulamayan insanlar ancak bunu göze alabilir. Hükümetin umurunda bile değil. Kardeşler, peş peşe fırtınalar bütün seracıların seralarını parçaladı, yıktı. Hükümetin, yönetenlerin umurunda mı? Onların hiç umurunda değil. Onların tek düşündükleri daha fazla ceplerini şişirmek. Ya ehl-i Süveydi ya ihvan, lazım نطلع صوتنا بقى. Bıçak kemiğe dayandı. Bıçak kemiğe dayandı kardeşler. Geçinemiyoruz. Daha ötesi var mı? Geçinemiyoruz. Bu pandemide yoksulları ya ölüme ya da açlığa mahkum ediyorlar. Hükümetin tek yaptığı kolonya ve maske dağıtmak. Onu bile beceremediler. Bu nasıl bir pandemi ise bu pandemi AVM'lerde geçmiyor. AVM'ler açık. Ama Ramazan'da esnafın kepenkleri kapatılacak. Peki ne yiyecek bu insanlar? Nasıl geçinecek bu insanlar? Fabrikalarda, atölyelerde işçilere test bile yaptırtılmıyor. Üzerlerine kapılar kilitlenerek çalıştırılıyor. Çünkü hepimiz biliyoruz, pandemide ölenlerin %80'i işçiler, yoksullar, emekçiler. Nasıl bir pandemiyse bu, zenginlere hiç uğramıyor. Geçinemiyoruz arkadaşlar. Geçinemiyoruz kardeşler. Bundan ötesi yok. Geçinemiyoruz. Ve sesimizi yükselteceğiz. Onlar, AKP hükümeti sadece büyük holdingleri desteklemekle meşgul.
Pandemi başladığından beri bilmem kaç yüz milyar liralık paket açıkladıklarını söylediler. Hani hanginiz bu paketten destek aldınız? Soruyorum bizi dinleyen halkımız. AKP'nin bu destek paketlerinden sizin cebinize bir şey girdi mi? Etraftaki esnaf cebinize bir şey girdi mi? Killi kizip, killi killi harami killi. Bunlar bu destek paketlerini Cengiz Holding'e açıkladılar. Bunlar bu destek paketlerini Koç Holding'e verdiler. Limak Holding'e, Kalyon Holding'e verdiler. Emekçiler, esnaf, işsizler yoksulluktan kırılırken, geçinemezken, faturalarımızı, kiralarımızı ödeyemezken, utanmadan, arlanmadan, sıkılmadan çıkıp büyük holdingler bu pandemiden ne kadar kar ettiklerini açıklıyorlar. Utanmazca yüzümüze bakarak. Çünkü onların arkasında onları destekleyen işçi düşmanı, halk düşmanı bir hükümet var. Ve bize reva gördükleri şu: elinize kolonya sıkın ve havasını koklayın. Biz artık insanca yaşamak istiyoruz. Biz artık artıklarla değil, böyle sefalet içerisinde değil, ay sonunda iş yerimin kirasını nasıl ödeyeceğim diye düşünerek değil, sigorta, Bağkur primlerinin üzerimizde oluşturduğu ağır yükle değil, elektrik, su faturalarıyla, telefon faturalarıyla değil, insanca yaşamak istiyoruz. Ve bu bizim hakkımız. Kardeşler, bunlar gidici. Bunlar istedikleri kadar gövde gösterisi yapsınlar. İstedikleri kadar halka saldırsınlar. Gidiciler. Çünkü biz büyük çoğunluğuz, bu halk, bu Samandağ, İstanbul, İzmir, her tarafta insanlar yoksulluktan kırılıyor. Onlar gidecek, biz kalacağız. İnsanca bir yaşam için biz kalacağız. Geçinemiyoruz kardeşler. Bu sesi kulaktan kulağa duyuyoruz. Herkes konuşuyor. Şimdi cesurca söylemek lazım. Biz burada bu meydanda bunun için toplandık. Cesarete ihtiyacımız lazım. Yüksek bir sesle haykırmamız lazım. Beni dinleyen kardeşler, hepinizden, buradaki arkadaşlar, ıslık ve bir alkış istiyorum. Bizi yoksulluğa iten, geçinemememize sebep olan bu hükümetin kulaklarını sağır etmek için güçlü bir alkış istiyorum hepinizden. Mükemmel söyleyin.
Ölümden öte köy yok kardeşler. Akşam eve gittiğinizde çocuğunuzun gözüne bakarak onun eğitimi için tablet alamıyorsanız, eğer ona yemek götüremiyorsanız, bir gelecek götüremiyorsanız ölümün ötesinde köy yok. Artık bıçak kemiğe dayandı. Bu işin lamı cimi yok. O pudra şekeri rezaletini hepimiz izledik kardeşler. Pudra şekeri diyerek rezaletlerini örtmeye çalıştılar. Niye örtmeye çalıştılar biliyor musunuz? Çünkü o reziller birkaç dakikalık keyif için o burunlarına çektikleri şeyi emekçiler birkaç ay boyunca çalıştıkları maaşla bile alamazlar. İşte bizler böyle bir sefalet içindeyken onlar birkaç dakikalık keyif için onlarca asgari ücretlerinin maaşına değecek rezaletler yaşıyorlar. İşte bunun için üstünü örtmek istiyorlar. Bu rezillikleri, bu yoksulluğu örtmek için basını susturmaya çalışıyorlar. Milletvekillerini susturmaya çalışıyorlar. Gençlere saldırıyorlar. Boğaziçi'nde kayyum istemiyoruz, demokratik üniversite istiyoruz diyen öğrencilerin boğazını sıka sıka götürüyorlar. İşçilere saldırıyorlar. Maaşlarını isteyen maden işçilerine saldırıyorlar. Çiftçilere saldırıyorlar. Halktan olan herkese, halkın olan her şeye saldırıyorlar. Şimdi yeni yapmak istedikleri şey nedir biliyor musunuz? Arsuz'dan başlayarak Samandağ'a kadar bütün bu dağları maden çukurlarına dönüştürmek. Arsuz'dan başlayarak Samandağ'a kadar bütün bu Amanosları maden şirketlerine peşkeş çektiler, ihaleleri verdiler. Ama Arsuz halkı geçen ay toplandı. Pandemiye rağmen yüzlerce kişi toplandı ve madenci şirketi oraya sokmadı. Bu ormanları yaktınız ama madeni buraya sokarak hayatımızı zehir etmenize izin vermeyeceğiz dedi Arsuz halkı. Huzurunuzda direnen Arsuz halkını selamlamak istiyorum. Bir alkış istiyorum direnen Arsuz halkı için. Bu hepimiz için önemli çünkü. Hepimiz için. يا إخوان، يا محبين، خلصوا الكلام بقى. أبقى ما نحسن نعيش.
لأولادنا ما نحسن نربيه. اللي ما يشتغلوا يا يسكر دكانه يا ما يسكر دكانه، ما في شغل. بس إنه ما يعبوا جيابي. مجبورين بنجتمع، غصبا عننا بنجتمع نصير فرد صوت. ونحن ما نقلكي هن بدن تيغفونا، ما يقولوا لنا انطروا على السكين، انطروا على السكين. ويمكن هذا أبا يصيروا على السكين. بس نحن بنجتمع كليتنا، مثل كيف اجتمعوا النسوان بكل تركيا، كيف الشباب اجتمعوا باسطنبول بالبوغازيتشي. والله نحن من هون، من السويداء لاسطنبول، كليتنا مجبورين بنجتمع ونقوي صوتنا، لأنه ما في لنا غير چارة. الله يقوي صوتكن، الله ينصركن، الله ينصر الشعب العظيم. Sevgili dostlar, biz, sevgili dostlar, biz mücadelemize devam ediyoruz. Bugün bu kampanyamızı dostlarımıza duyurmak için burada bulunduk. Hepimiz birbirimizi tanıyoruz. Biz bu toprakların çocuklarıyız hepimiz. Biz seçimin derdinde değiliz. Koltuk derdinde değiliz. Biz ekmeğimizin derdindeyiz ve ekmek derdi olan herkesle yan yana gelerek birleşmek gibi bir derdimiz var ve bunu yapacağız. Sözümüz olsun ki bunu yapacağız. Hepinize söz veriyoruz. Geçinemiyoruz diyen herkesi birleştireceğiz. Sözümüz olsun ki ekmek derdi olan herkesi birleştireceğiz ve tepemizde bize bu yoksulluğu, bu karanlığı reva görenleri hep birlikte devireceğiz. Bu söz olsun.
İş, ekmek yoksa barış da yok. İş, ekmek yoksa barış da yok. İş, ekmek yoksa barış da yok.
Arkadaşlar, kardeşler, herkes artık yeter diyor, biliyorum. Herkesin burasına geldi, bıçak kemiğe dayandı, artık yeter diyor, devir değişsin diyor. Biz de böyle diyoruz. Şimdi eylemlerde çokça slogan atılır, sizler dinlersiniz. Şimdi ben bir tane slogan söyleyeceğim. Ama bu seçime gidenlerin, parlamentoda ceplerini dolduranların anlayacağı bir şey değil. Ekmek kavgası yaşayanların anlayabileceği bir slogan. Hep birlikte arkadaşlar, en çok ihtiyacımız olan şeyi herkes yürekten haykırsın ki sesimizi duyuralım. Ben söyleyeceğim, كلياتنا سوا bakalım. İş, ekmek, adalet.
İş, ekmek, adalet.
Sağ ol. İş, Ekmek, adalet. إخوان، نحن دائما بنجتمع بندقلكم بابكين بتشوفون لرفيقاتنا. Toplumsal Özgürlük Partisi olarak bizler mücadeleyi, halkın öfkesini, ihtiyaçlarını birleştirmek, örgütlemek için yola çıktık ve bu yolda devam edeceğiz. 1 Mayıs'ı bu sene pandemiyi gerekçe kılarak yasaklamaya çalışıyorlar. Tüm Türkiye'de emekçiler 1 Mayıs'ı gene alanlarda kutlayacak. İstanbul'dan başlayarak tüm Türkiye'de. Onlar cami açılışlarını pandemide yapabiliyorlar ama emekçiler toplanamıyor. Onlar kongrelerde lebalep diyerek insanları üst üste istifleyip koronanın, pandeminin yayılmasına sebep oluyorlar ama emekçilere yasak. Biz fiziki mesafeyi koruyarak tıpkı şimdi olduğu gibi 1 Mayıs'ta halkın sağlığı da nasıl korunur ama aynı zamanda haklarımız da nasıl korunur hep birlikte göstereceğiz. Özellikle de AKP'ye göstereceğiz. Özellikle de AKP'ye göstereceğiz. Hepimizin yolu açık olsun diyorum. Hepinize dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ama bitirmeden önce sadece erkeklerin konuşmasıyla bu iş olmaz. Bu işten en çok canı yananlar kadınlar ve bütün kadın arkadaşlarımız adına Selver arkadaşımıza mikrofonu vereceğim.